Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde aslında her ne kadar Joe Biden'ın seçim sonuçları netleşmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. başkanı olduğu açıklanmış olsa da Donald Trump cephesinde itirazlar devam ediyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde aslında seçim tartışmaları sürüyor. Peki neler konuşuluyor? Son gelişmeler neler? Hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanalım. New York'ta bizleri Türk Her Yerde Platformu Başkanı Mustafa Tanyeri bekliyor. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, iyi sabahlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gazetelerde de okuduk aslında, çok fazla değerlendirmeler var. Biden Trump'ı aratacak gibi, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi bölgeler için bu tür yorumlar yapılıyor ama hala Başkan Donald Trump ve Trump başkanlıkta ısrarcı, itirazları olduğunu biliyoruz. Eyalet mahkemelerine yapılan başvurular var yine yüksek mahkemeye. İtirazlar devam ediyor. Nedir son durum, neler konuşuluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Evet, seçimin üzerinden bir hafta geçmesine rağmen seçimle ilgili tartışmalar henüz bitmedi Amerika'da. Dün itibariyle de Amerikan Adalet Bakanı William Barr federal savcılara talimat göndererek seçim yolsuzluğu iddialarının olduğu eyaletlerle ilgili olarak soruşturma başlattı. Bu tabii Demokrat cephede biraz tepkiyle karşılansa da yani sonuçta Demokratlar şu anda Biden'ın seçimi kazandığını düşünüyorlar. Ama aslında tabii ki resmen ilan edilmiş bir sonuç yok şu anda ortada açıkçası. Yani hukuki anlamda şu anda Biden aslında henüz seçimi kazanmış değil. Zaten Biden'ın seçimi kazandığını ilan eden kurum CNN, yani bir medya kuruluşu. Tabii onun böyle Amerika'da hani bir yüksek seçim kurulu görevini üstlenmesi tabii ki söz konusu olamaz. Şu anda Trump cephesinin tabii başta bu hukuki mücadeleyi sürdüren Trump'ın özel avukatı Rudy Giuliani öncülüğünde birçok yerde, eyalette ki Pennsylvania ağırlıklı olmak üzere North Carolina'da, Georgia'da, Michigan'da, Wisconsin'da, Arizona'da ve Nevada'da şu anda hukuk mücadelesi devam ediyor. Şimdi bugünün yine önemli bir gelişmesi, dün bildiğiniz gibi Trump Savunma Bakanı Mark Esper'ı görevden almıştı ani bir kararla. Bugün de CIA Başkanı Gina Haspel Senato'daki çoğunluk lideri, yani Cumhuriyetçi Parti'nin Senato çoğunluk lideri Mitch McConnell'la bir araya geldi ve neler konuşulduğu hakkında basına bir açıklama yapılmadı. Ama tahmin ediyorum herhalde Savunma Bakanı'nın görevden alınmasından sonra kendisinin duyduğu bir takım rahatsızlıklar var. Zaten Gerek CIA gerekse FBI'da, hatta Mark Esper öncülüğündeki Pentagon'un da bu süreçte Trump'a pek yardımcı olmadığını zaten biliyoruz. Dolayısıyla Amerika'nın bazı kökleşmiş kurumları, yani derin kurumları şu anda tahmin ediyorum Trump'ın gitmesini onlar da istiyorlar. Sonuçta bu kadar baskıya ve Biden'ın estirdiği bu seçimi kazanmış havasına Trump ne kadar daha direnebilecek ve verdiği hukuk mücadelesi nasıl sonuçlanacak, doğrusu biraz daha bekleyeceğiz anlaşılan. Tahminim benim önümüzdeki 2 hafta veya şöyle kabaca bir tabirle söyleyelim, Kasım sonuna kadar bu tartışmalar devam edecek. Nihayetinde bir sonuç alınacak mı? Ben pek gerçekten ihtimal vermiyorum ama yine de bekleyip görmekte fayda var. Günde olmadan neler doğar diyelim.
Yani genel anlamda aslında sorulan soru şu, Trump'ın kazanma ihtimali var mı? Böyle bir soru da konuşuluyor.
Şöyle söyleyeyim, <clears throat> tabii ki Biden'ın kazanma şansı Trump'tan çok daha önde ama tabii ki Trump'ın özellikle seçim sabahına doğru önde gittiği eyaletler birdenbire yön değiştirip Biden'ın kazandığı yerler haline gelmişti. Dolayısıyla o sabahki seçim sabahındaki sonuçlar eğer bir şekilde yine Trump lehine dönerse o zaman tabii ki kazanabilir. Yani Trump'ın şu anda hala kazanma ihtimali var. O da şöyle, yani Pennsylvania'yı, North Carolina'yı ki zaten North Carolina'da şu an önde gidiyor, Georgia'yı, Arizona'yı ve <clears throat> Michigan'ı veya Nevada'yı veya Wisconsin'i. Bunlardan birini alırsa o zaman Trump'ın sayısı yetiyor. 270'i geçiyor. Ama tabii şöyle söyleyeyim, bütün bunların arasında Biden'ın Nevada'yı alması, yani Michigan'la Wisconsin'i aldığını kabul etsek, Nevada'yı bile alsa 270 yapıyor. Bu durumda da Biden kolayca başkan olarak seçilmiş oluyor. Yani ihtimal olarak, matematik olarak Trump'ın seçilme şansı var. Ancak oralarda yapılan muhtemel yolsuzlukların bir şekilde hukuk önünde ispat edilmesi lazım. Aslında birçok duyum var. Birçok gerçekten de ciddiye alınması gereken iddialar var. Yani demokrat valilerin yönetimde olduğu bu eyaletlerde, çoğunda onlar yönetimde, eyaletlerde Cumhuriyetçi Parti gözlemcilerinin gerek oylama sırasında gerekse de sayım sırasında içeriye alınmaması ve bu sayımları gözlemelerine izin verilmemesi tabii ki zaten bir anayasa suçu aslında. Dolayısıyla eğer bunlar olur da oralarda tekrar oylar sayılır, hatta pek ihtimal vermemekle birlikte bazı eyaletlerde seçim yenilenmesi gibi bir radikal karar ortaya çıkarsa o zaman Amerika'daki rüzgar, hava bir anda değişebilir. Yani Tabii dediğim gibi küçük ihtimal ama yani bu eyaletlerde eğer seçimler yenilenirse benim tahminim o zaman Trump'ın şansı çok artar.